Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ülkemizde son günlerde çok ciddi vaka artışları var ve birçok bilim kurulu ise 3. dalgaya doğru gidiyoruz açıklamasını yapıyor. Peki yeni yasak kararları gelecek mi? Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Yerinde karar dönemi uygulanmaya devam ederken koronavirüs vaka sayılarındaki artış endişe yaratıyor. Son yayınlanan verilere göre koronavirüs risk haritasında mavi kategoride sadece bir il yani Şırnak kaldı. Son bir haftada artışla kırmızı listedeki il sayısı 25'ten 39'a yükseldi. Yeni yasaklar gelecek mi? Yer alan internet sitelerinde yer alan haberlere göre uzmanlar 3. pik endişesini dile getirdi. Yaşanan artışla birlikte yeni kısıtlamalarda şöyle gündeme getiriliyor ki sokağa çıkma kısıtlamaları olan günlerde marketlerin otoparkları kapatılacak. Alınacak önlemler kapsamında çocuk parkları kapatılacak. Piknik alanlarında HES kodu sorulacak. Her tür ev ziyaretlerinin yapılmaması, temaslı kişilerin evlerinden çıkmaması sağlanacak. Şehirler arası otobüs terminalleri, berber, kuaför ve güzellik merkezleriyle marketlerde HES kodu uygulaması yaygınlaştırılacak. Web sitelerinde veya haber sitelerinde yer alan haberlere göre yeni yasakların böyle geleceğini belirtiyor ünlü, daha doğrusu bilindik diyelim biz bunlara, bilindik haber siteleri. Yeni yasakların bu şekilde gelebileceğini belirtiyor ki zaten gelmeli de diyebiliriz. Çünkü ülkemizde son günlerde gerçekten çok ciddi vaka artışları var ve bu da 3. dalgaya doğru bence bizi götürüyor gibi gözüküyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.